Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok iyi ve çok güzel bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar duymuk, duy- duyduk duymadık demeyin ama biz on beş Ağustos İstanbul'a geliyoruz arkadaşlar. Şu an ben çok heyecanlıyım arkadaşlar, sizlerle beraber e, durmak, böyle sizlerle beraber katılmak arkadaşlar beni gerçekten çok şey yaptırıyor yani. Ondan dolayı arkadaşlar on beş Ağustos ben sizinleyim. Ee, hocam yani on beş Ağustos arkadaşlar galiba e, on altı Ağustos'ta falan, yani on altı Ağustos orada oluruz arkadaşlar. İstanbul'da olurum. Ee, yani şu an çektiğim videoları biliyorum, atamıyorum size. Ama bu en önemli olan yani videolarımdan bir tanesi. İşte arkadaşlar İstanbul'a geldim. Yani geldiğimde arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel videolar çekeceğiz. Ben eminim arkadaşlar ki siz de beni özlemişsinizdir. Yani gerçekten e, köye bir defa yani bir yani sevmeseniz bile bir defa gelin arkadaşlar. Ben de size ayrılacağım diye e, köye gelmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, köyün internet yok arkadaşlar. E, öyle işte arkadaşlar böyle bir şey yapmak istedim. Yani mutluyum arkadaşlar çünkü on beş Ağustos oradayım ve şu an Ağustos'un altısındayız galiba. Öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bay bay.